Adım Hüseyin Akbulut. Otomotiv sektörüyle uğraşıyorum. Hobi olarak da offroad'la ilgileniyorum. Kamplara, doğa kampları, geziler, bunlarla ilgileniyorum. 1980 yılından 1997 yılına kadar rally mekanikliği yaptım. Rally mekanikle beraber Camel Trophy'ye bulaştık. Camel Trophy'ye 1989 yılında başladık. 92 yılına kadar Camel Trophy'nin bütün mekanik desteğini, bütün mekanik hakemliğini, hocalığını bir sürü işlerde görev aldım. 2002'de Camel Trophy bitince İSOF'a kaydoldum. 93'te kurulmuş bir kulüptür İSOF'ta. İSOF üyesiyim. Doğa gezileri ve kamplar, bu piknik gezileri, bunlarla uğraşmaktayım şu anda.
Bugün Beykoz Offroad oyunlarına geldik. Beykoz Offroad Kulübü'nün düzenlemiş olduğu oyunlardayız. Oyunlarda Hüseyin abi ve Ahmet abi de bugün yarışacaklar. Şu an yarışlar başlamış durumda. Geceden de gerçekten kuvvetli bir yağış da olduğu için parkur ağır. Bakalım bugün Hüseyin abi ve Ahmet abi ne derece yapacaklar? Geçen sene birinci olmuşlardı.
Evet, ihtiyar kaydı yaptırdın mı?
Kayıt numarayı hazır ayırttırdım.
Tamam, her şeyimiz hazır yani.
Tamam. Arabayı da kontrol.
Bir sıkıntı yok. Araba gelirken bir sıkıntı yaratmadı, bir şey yok.
Yok, yaratmadı, yaratmadı.
Tamam.
Her şey tamam.
O zaman gidip kaydımızı yaptıralım.
Tamam.
Ahmet Ergün.
Pilot, kopilot.
Pilot Hüseyin Akbulut.
Kopilot. Pilot. Pilot Hüseyin.
2003 yılında kendime bir offroad otomobili yapmaya karar verdim. 2003'ün 6. ayında offroad aracımı bitirdim. 2008 yılına kadar 5 yıl boyunca eşimle beraber ve başka arkadaşlarla offroad yarışlarına girdim. Ulusal ve mahallelere. Bazı derecelerim var. Şu an yarış arabasını dağıttım. Bir tane daha araba yapmaya başladım. Yarış arabası yapmak özel bir iş. Bilgi gerektiriyor, tecrübe gerektiriyor ve bunları tabii yaşanmışları da katınca ortaya güzel bir araba yapmak için bir sürü ekipman gerekiyor. Birinci kural güzel bir roll cage yapmak doğru şekilde. İkincisi aracın yürür aksamını güçlendirip sağlamlaştırmak ve tabii ki motorunu beygirlendirmek. Bunları yaptıktan sonra da geriye doğru lastik seçimi ve gazlamak kalıyor. En önemli şey bir kere ağırlıkların hepsini fazla olan ne varsa attık. Şu anda aracımız yaklaşık 1300 kilo civarı. Orijinal kilosu aracın 2020 kiloyken 1300 kiloya indirdik aracı. Aracımızda özel bir süspansiyon var. Önler çift amortisör. Her iki tekerlekte de ikişer tane amortisör mevcut. Güçlendirilmiş bir makineye sahip. 4.0 makine, karbüratörlü sisteme dönülmüş. 200 beygir civarı bir beygirimiz var.
Dört tekerlekli disk haline getirmiş durumdayız. Şanzımanını yeni modele taktık kırılmasın diye. Akslarımız heavy duty akslara sahibiz. Onun dışında da normal su sistemini biraz çoğalttık diyelim ve onu güçlendirdik. Aracın üstündeki ön çamurluklar komple polyesterden yapılmış durumda. Yani araç şu anda tamamen hafifletilmiş ve bu hale gelmiştir. Tamponumuz özel bir tampondur. Yaklaşma açısı çok iyi olsun diye bayağı içeri çekilmiş, vinç içeri gömülmüştür. Vinç çekmek için kullanılan bir ekipmanımız. Onun dışında aracın içinde ve dışında gördüğünüz gibi roll barlar var. İçteki roll bar ulusal yarışlara girebilmek için, dıştaki roll bar da trofi tarzı yarışlara girebilmek için yapılmıştır. Araçların önünün ve arkasının kesilme sebepleri de işte bir tanesi yaklaşma açısı, bir tanesi de uzaklaşma açısı dediğimiz. Yani bir yokuştan inerken arkasını değmeden rahatça inebilmesi ve bir dik yokuş çıkarken önünü değmeden yukarı çıkabilmesi. Onun dışında da olabildiğince hafiflettirmek, yani 1300 kiloya inebilirse bir araba 180 beygir çok başarılı bir araç ortaya çıkmış olabilir. Şu an aracımızda 33 inç lastik kullanıyoruz. Daha büyüğünü takma şansımız var fakat bu defa aracın kırılmasını artmasından korktuğumdan dolayı 33 inçte kalmayı uygun görüyorum. Yani bu araba için ideal ölçü 33 inç. 28 kaç?
Ahmet abi ne haber?
İyilik, senden ne haber?
Ahmet abi nasılsın?
Abi ne haber?
Oo Mert'ciğim merhaba. Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın? Merhaba.
Hüseyin abi nasılsın?
İyice. Senden?
Naci abi ne haber?
Oo merhaba. Merhabalar abi, nasılsınız?
Eyvallah, sen nasılsın abi?
Ben iddia ediyorum geçer. Bence geçer abi.
Güzel gidiyor.
Şeyi sorayım Hakan. Rakip var mı? Rakip gördüğünüz biri var mı?
Ha. Peki ulusalda yarışan Tarık diye arkadaşımız var. Range Rover'da yarışıyor.
Ha.
Bir olabilir.
Tarık Gökbay.
V8.
Bence V8.
Onlar 3.5 V8, bizdeki 4.0.
O 3.5 biz 4.0'ız.
Şu an Beyoff'ta yapılan etkinlik zannediyorum 4 kategoriden oluşuyor. Bir tanesi bayanlar kategorisi, diğerleri de sınıf kategorisi. Yani motor hacmiyle oluşan 1600 cc, 2000 cc ve 2000 cc üstü. Bir de bizim gibi profesyonellere ayrılmış bir grup var. Şu anda 4 grup yarışacak. Herkese ödüller verilecek muhtemelen. Bakalım biz de yarışacağız, birinci olmaya çalışacağız.
Bugünkü yarışın parkuru kapılı etaptan oluşuyor. Kapılı etaplar bazen birden 30'a kadar çıkabiliyor. Şu an etabı gezmedim. Kaç tane kapı olduğunu bilemiyorum. Kopilotla yol notunu çıkarıyoruz. Kopilot bana yol notunu tarif ettikçe ben de ona göre direksiyonumu ona göre çevirip freni ona göre yapıyorum ve ona göre gazlıyorum. Kopilotum Ahmet Ergün, kendisi araç içinde araç battığı zaman vinci kullanarak çıkartmak ve almış olduğumuz kapıların yol notunu tarif ederek beni bir yere ulaştırmasını sağlamak.
İsmim Ahmet Ergün. Emekliyim. 3 senedir yarışıyorum. Bu 3 sene zarfında ilk önce kopilot olarak başladım. Ulusal'da yarıştım. Ondan sonra bir araba hazırladım. Bu arabayla geçen sene İSOF yarışlarında, mahalle yarışlarında pilot olarak yarıştım. Bu sene arabayı hazırlayan Hüseyin Akbulut arkadaşımla, yani pilot arkadaşımla beraber katılmaya karar verdik. O pilot oluyor, ben kopilot olarak bu sene de bu şekilde yarışmayı planlıyoruz.
Son bump çıkışı biraz riskli. Oraya güzel çok fazla zıplatmadan çıkmamız lazım.
Evet. Bir de o tümsekli yer var. Orada sağdan çıkman lazım. Sol çok kazdılar.
Ha, izledim evet. Bir iki kişi izledim. Sağ taraftan girip sola doğru dönmek lazım.
Evet. Kopilotun görevleri yol notunu çıkarmak. Ayrıca araba battığı zamanlarda vinçleme işini yapmaktır. Esas kopilotun Çok önemli olduğu yerler tropilerdir. Mesela bu Yunanistan'daki, Bulgaristan'daki yarışlarda tabiri caizse kopilot kolay kolay arabaya binemez yani. Devamlı rampa yukarı koşarak arabaya yol gösterir. Nerelerden geçmesi gerektiğini söyler. Bu işaret dili ayrıca kasların içinde bulunan kablosuz telsizler ve diğer iletişim aletleriyle pilotla iletişim kurur ve yolun hangi tarafların tehlikesiz olduğunu, hangi tarafların tehlikeli olduğunu gösterir. Burada Hüma'nın oradan iniyor. Aradan dere, boğazdan geçiyoruz.
Evet, o boğazdan geçip buraya geliyorsunuz.
Buradan bitiriyoruz. Şu tümsekte bitiriyoruz.
Bu tümseyi geçip burada bitiriyorsunuz.
Tamam, oldu, sağ ol. Beyaz tabelalara aşağı inişler çıkışlar var. Beyaz tabelaları bittikten sonra Hümaut'un oradan iniyoruz. Orada bir Beyof'la Hümaut arası boğaz var ya. Oradan geçiyoruz. Şu tümseye geliyoruz. Tümsekten geçip bitiriyoruz.
Yarış kapılardan oluşuyor. Kapı dediğimiz numaralandırılmış geçitlerdir. Co-pilotun yardımıyla pilot sırasıyla kapıları aşmak zorunda. Bir takım cezalar var. Offroad yarışlarında kapıyı aşarsa alınan puanlar, eksi puanlar, pas geçerse veyahut da işte çizgileri pas geçerse, çizgilere değerse, kapıya değerse gibi çeşitli alınan artı eksi puanlar var. Burada da zorlu bir takım geçişler var tabii bu kapıların içlerinde. Oldukça ciddi derinlikte bir su geçişi var parkur içinde. Bu tabii standarda yakın araçları zorlayacaktır.
36 kapı numaralı araç Hüseyin Akbulut ve 43 numaralı kapı numaralı Benan Engin. Parti co-pilotlarını bekliyoruz.
Yarışmaya başlarken kaskı kafanıza geçirdiğinizde başka bir dünyaya geçmiş gibi oluyorsunuz. İnanılmaz bir adrenalin salgılanıyor ve inanılmaz bir refleks ve keyif başlıyor.
Hazır mıyız? Hazırım. Hüseyin abi, Ahmet abi hazırız. Tamam. Abi geçen seferki gibi burada ortada sayarım. Ters çıkartırız. Başarılar dilerim. Sağ ol kardeşim.
O şeyi taktıktan sonra, kaskı taktıktan sonra dünyanız değişiyor. Tamamen yarışa odaklanıyorsunuz. Hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Tamamen kapı atlamayayım. En kısa hangi kapıya en kısa nasıl ulaşırım? Nerede batabilir araba? Nereden rahat geçebilir? Hep bunlar, aklınızdan hep bunlar geçiyor.
Yarışırken sadece o kapıyı ve yolu nasıl geçeceğimi düşünüyorum. O kapıları geçerken almış olduğunuz heyecan çok farklı bir şey.
Yarışı bitirirken kaçıncı olabileceğinizi tahmin edersiniz. Ona göre de ya bir sevinç oluşuyor ya da bir hüzün oluşuyor. İkisinden biri. Eğer mekanik arıza oluşmazsa. Çünkü yarışlarda, parkurlar da çok önemli. Hani diyorlar ya bu parkur çok basit, çok kolay. Mekanik sporda çok kolay diye bir şey yok. Çünkü mekanik spor yapıyorsunuz. Her şey dört dörtlük giderken arabadaki bir arıza en kolay parkurda bile sizi yarı yolda bırakabilir. Ama en zor parkurda da hiçbir sıkıntı çıkmadığı zaman arabada performansınız da iyi ise pilot ve kopilot olarak uyumluysa Çok iyi bir derecede elde edebilirsiniz. Yani önceden yarış kazanılmaz. Yarış bittikten sonra öyle, yani yarışmadan yarış kazanılmaz, öyle diyeyim.
Yarışlara, oyunlara katılım her gün geçtikçe artıyor. İlk 40 arabaydı. Sonra 48 araba oldu. 50 araba geçen sene 50, 52 araba yarıştırdık. Bu sene 50 araç oyuna katıldı. Şu anda halen devam ediyor zaten oyunlarımız. Biz bir de Türkiye genelinde bir ilki yapalım dedik. Bu da nasıl diyeyim ben size, çiftli kalkış bizim dediğimiz çiftli kalkış usulünü yapıyoruz. Yani iki aracı peş peşe verip ikisi birden kalkıyor. Yani şu anda Türkiye'de diyebiliriz ki ilk defa bizde bu gerçekleşti.
Alkış arkadaşlar, alkış!
Kopilot olursanız önce arabanın nasıl kullanılacağını pilottan öğrenirsiniz. Yani hiç pilotluk yapmadan direkt binerseniz çok zorluk çekersiniz. Kopilotta yolları, virajları, hangi açılarla alınacağını, bunların hepsini kopilotlukla görerek yaşarsınız. Yol notu çıkararak parkurları öğrenirsiniz. Ondan sonra pilot olmak en doğrusudur. Önerilen budur. Rally'de de bu böyledir. Offroad yarışlarında da bu böyledir. Ben ilk önce kopilot olarak yarıştım.
Alkış! Evet arkadaşlar!
Hüseyin abi çok şanslıydı. İki arabada diskalifiye oldu rakiplerden.
Abi ben en iyi zamanı yaptım abi, fark etmiyor ki.
Hüseyin abi okumuş gibi.
Yok, lay lay lom da olsa kazanmıştı zaten.
Öyle mi diyorlar? <laughs>
Abim.
Ahmet abi tebrikler.
Sağ ol Sedat'cığım.
Tebrik ederim abi.
Muhteşemdin.
Mert'im sağ ol.
Başından belliydi zaten.
Abi klasik olacak herhalde artık ha.
Artık bu oranın birincisi biz oluyoruz. İkinci sezon.
İkinci sezon, üçüncü sezon.
Seneye yine geleceğiz inşallah.
Siz geleceksiniz de başkaları gelmeyecek bu sefer.
<laughs> Ya Allah bilemiyorum.
Adam bir hesaplama yapacak.
Gün içinde işte aşağı yukarı 1500'e yakın, 2000'e yakın seyirci vardı. Katılan araç 50 idi zaten. Şöyle bir baktığımız zaman etrafa gelen seyircilerin çoğunluğunun 4x4 araçları var. Bunların da gün geçtikçe aramızda böyle bir organizasyonlara girip katılmaları, bu atraksiyonu, bu hazı almaları yani. Bizim amacımız buydu. Ve de biz bunu yaptığımıza eminiz.
Ve birincisi Hüseyin Akbulut, Ahmet Ergün. Aklımız kırıldı bizim. Hayır. Bir bizdik. Benim co-pilotlarım nerede ya? Ben geleyim mi? Abi dur ben geleyim ya.
Ya geldi.
Sen gelseydin tam
Evet.
Durum olmaz ki ya. Alkış alkış.
Teşekkürler.
Bizi yalnız bırakmadığınız, desteksiz bırakmadığınız için çok çok teşekkürler.
Başarıların devamını diliyoruz.
Selam. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sedat'cığım. Camel Trophy seçmesini Adana'da yaptığımız zamandan kalma bir anımız var. Adana'ya gittik Camel Trophy seçmelerini yapmak için. Zannediyorum 94 yılıydı. Toros Dağları'na çıkıp bir şelalenin orada kamp yapacaktık. Fakat gece karanlığında Bülent abimiz yolu kaybetti. Şelaleye ulaşamadık. Bir köye ulaştık. Dağdan aşağı indiğimizde orasının çıkmaz bir sokak olduğunu ve köye indiğimizde herkesin sokakta ağladığını gördük. Çünkü o köye sadece cenaze olduğu zaman araç girermiş. Onun dışında araç girmezmiş ve <laughs> böyle bir anımız var. Yarışmaya başlarken kaskı kafanıza geçirdiğinizde başka bir dünyaya geçmiş gibi oluyorsunuz. İnanılmaz bir adrenalin salgılanıyor ve inanılmaz bir refleks ve keyif başlıyor.
O şeyi taktıktan sonra, kaskı taktıktan sonra dünyanız değişiyor. Tamamen yarışa odaklanıyorsunuz. Hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Tamamen kapı atlamayayım. En kısa hangi kapıya en kısa nasıl ulaşırım? Nerede batabilir araba? Nereden rahat geçebilir? Hep bunlar, aklınızdan hep bunlar geçiyor.
Yarışırken sadece o kapıyı ve yolu nasıl geçeceğimi düşünüyorum. O kapıları geçerken almış olduğunuz heyecan çok farklı bir şey.
Önceden yarış kazanılmaz. Yarış bittikten sonra öyle, yani yarışmadan yarış kazanılmaz, öyle diyeyim.